Matematikte alan konusunu dinliyoruz.
Rana kartonlarla bir prizma yapmış. Prizması dikdörtgenler prizmasıymış. Prizmasının yüzlerinden 3 tanesini kaplayacakmış. El işi kağıtlarıyla mavi, sarı ve pembe renkli birbirine eş kartlar oluşturmuş. Prizmanın bir yüzünü mavi, bir yüzünü sarı, bir yüzünü de pembe kartlarla kaplamış. Rana prizmanın yüzlerini kaplamak için ne kadar kart kullanmış merak ediyor musunuz? Önce prizmanın bir yüzünü mavi kartlarla kaplayalım. Rana dikdörtgensel bölge şeklindeki yüzü kaplamak için kartları sırayla yapıştırmış. Tüm yüzü kaplamış. Toplam 20 tane kart kullanarak yüzü kaplamış. Dikdörtgensel bölgenin her tarafını kartla kapladık. Yani bölgenin alanını bulduk. Dikdörtgensel bölgenin alanı 20 kart kadardır. Tüm şekillerin alanını boşluk kalmayacak şekilde eş birimler kullanarak kaplayabiliriz. Kartlar, dikdörtgensel bölgeler, karesel bölgeler, kağıt ve defter alan ölçmede birim olarak kullanılabilir. Kullandığımız birim sayısı o şeklin alanını verir. Rana'nın prizmanın yüzünü kaplamak için pembe ve sarı kartlardan ne kadar kullandığını hesaplayalım. Bir sırasında 4 kart, diğer sırasında 3 kart var. Tüm yüzünü kaplamak için kaç kart gerektiğini yazıp kontrol kutucuğuna basınız.
Şimdi çocuklar burada alanın tamamını vermemiş. Zaten bundan sonraki sorularda da böyle olacak. Şimdi şu eksik parçayı da bizim bulmamız lazım. Biz bunu çarpma işleminde nasıl yapıyorduk? Bir sırada kaç tane? 3 tane. Peki bundan kaç tane sıra var? 4 tane. 3 çarpı 4 eşittir 12 diyoruz ve bunun doğruluğunu buluyoruz. Evet. Dikkatle izleyelim.
Toplam 12 kart gereklidir. Rana'nın prizmanın yüzünü kaplamak için sarı kartlardan ne kadar kullandığını hesaplayalım. Bir sırasında 5, diğer sırasında 3 kart var. Tüm yüzü kaplamak için kaç kart gerektiğini yazıp kontrol kutucuğuna basın.
Şimdi burada da yine çocuklar eksik şeyleri bulacağız. Bunu biz biliyoruz. Neden? Çünkü burada 3 sıra olacak. Peki bir sırada 5 tane varsa 3 sırada kaç tane olur? 5 çarpı 3'ten 15 tane olur. Burayı hemen yazalım.
Toplam 15 kart gereklidir. Şekillerin alanları eksik verilmiş. Eksik şekilleri yerlerine taşıyın.
Şimdi çocuklar farkında mısınız? Bakın burada 2 karelik bir boş yer var. Bu olmadığı sürece alan tamamlanamaz. Peki burada 2 karelik boş yer hangisi? Bu. Olduğu gibi yerine tamamlıyoruz. Devam edelim. Bakın burada çocuklar üst 2, 3 ve 4'lü grup olacak. Gördünüz mü? Bak 2 sıra buradan, 3 sıra buradan, 4 sıra buradan. Hangisi? Evet 4, 3, 2. Bu geliyor çocuklar buraya.
Evet, devam ediyoruz. Örnek alıştırma. Umarım bu örneklerle alan konusunu biraz daha iyi öğrenmiş oluruz. Bakın çocuklar, bu yanında kaç sıra? 3 sıra. 3. 3 de burası etti. 6. 2 tane burada, 2 tane burada. O zaman 3, 3, 2, 2 diyoruz ve bunu yerine yerleştiriyoruz. Alan tamamlanmış oluyor. Pekala. Şimdi bakın üçgeni çocuklar. Burada 1, 2, 3. Şuradan şuraya çocuklar bakın. Burada bir parça, burada bir parça. Şimdi ben bunu koysam bir parça. Bu 4 parça. En doğrusu parça olmuş oluyor ve devam ediyoruz. Bakın çocuklar, her birinde 4 sıra. 4, 8, 12, 16 olması lazım. 4, 8, 10 tanesi var. Geriye 6 tane lazım bize. Bunda 4, bunda 9, bunda 6 tane var. Alanın tamamını buradan bulmuş olduk. Farkında mısınız çocuklar? Şimdi şöyle de bulalım. Dörtlü sıradan, dörtlü sıradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kere 4, 28. Fakat şurada 2, 4, 6, bize 8 lazım. Bu 6, bu 8, bu 4. O zaman 8 olan olur diyoruz ve devam ediyoruz. Pekala. Evet.
Verilen bölgelerin alanını bulup uygun kutucukları işaretleyin.
Şimdi çocuklar, şimdi bize burada şu alanı sormuyor. Verilen bölge diyor. Ne verilmişse onu. Burada kaç tane eksik demiyor. Eğer kaç tane eksik deseydi 4 derdik. Ama şimdi ben burada ne yapmam lazım? Verilenleri saymam lazım. O zaman şöyle sayıyorum çocuklar. 2 burada, 2 burada var 4. 4 de burada var 8. 12, 16 diyorum ve cevap. Evet bakın bir daha sayalım. Niye hata yaptık? Bakın. Verilen bölgenin alanını bulup uygun kutucuklara. Şimdi 3, 6, 9, 12, 14, 16. Ha, o zaman diyor ki eksik parçayı da dahil edeceksin. Biz 16 dedik. Verilen bölge dediği için şu çerçeveyi takip ediyoruz. O zaman ben buraya 16 üstüne 4 tane daha ekledim. 20. Gördünüz mü? Aradaki şu eksikleri de artık sizin kendinizin görmesi lazım. Şimdi yine burada o alanını bulacağız. Çocuklar bakın. 3, 6, 9, 12. O zaman cevabımız 12 olduğunu gördük. Devam edelim. Masanın üstünde çocuklar bakın şu parçaları da sayacağız sayarken. Peki o zaman nasıl sayıyoruz çocuklar? O zaman şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Peki bu 8'den kaç sıra var? 3 tane. 3 tane 8, 24. Gördüğünüz gibi oraları da bulmuş olduk. Evet. Şimdi bakın burada yine çocuklar 5, 10, 15, 20, 25 olması lazım. Cevap A şıkkı olduğunu görüyoruz. Pekala çocuklar. Şimdi konuya dönelim. Bununla ilgili birkaç daha alıştırma yapalım.
Ve geçelim. Evet, bundan sonra ben kendi kitabıma döneyim. Bir iki tane şöyle kolan değil de şu alan ölçmeyi zor sorulara bir bakalım. Kaç tane çıkacak? Maksat buraya da iyice farklı bir kaynaktan da edinin diye. Şimdi çocuklar yukarıdaki şeklin tamamen kaplanması için kaç tane daha? Evet bak işte şimdi daha diyor. Önce tamamını bulacağız. Sonra bu parçaları çıkaracağız. O zaman kaç tane olduğunu bulacağız. Şimdi çocuklar her sırada kaç tane var? 5. Peki bundan kaç sıra var? 5 tane. 5 kere 5 25. Peki tamamını deseydi 25 zaten alanın tamamıydı. O zaman şu 5 tane çıkaracağım. Bize kaç tane gerek? 20 tane gerek.
Verilen şekilde kaç tane birim kare var sayalım.
Evet.
Her sırada 1, 2, 3, 4, 5 tane var. O zaman beşer ritmik sayma yapalım. 5, 5 daha 10, 5 daha 15, 5 daha 20, 5 daha 25. 25 tane birim kare var ve bunlardan kaç tanesi kaplanmış? 1, 2, 3, 4, 5 tanesi. O zaman 25'ten 5'i çıkarırsak bu şekillerden 20 tane karelerden 20 taneye daha ihtiyaç varmış. Yanıt B.
Evet, devam edelim. Diyor ki yan yana 9 tane, bak yan yana 9 tane, yukarıdan aşağıya da 7 tane kare şeklinde fayans kullanılarak dikdörtgen şeklinde duvar tamamen kaplanmıştır. Bak yan yana 9, şöyle şöyle düşünün ki 9 tane buradan, 7 tane buradan. 7 kere 9 63. Buna göre duvarın alanı kaç karedir? 63 karedir. Bu kadar basit. Evet.
Yan yana 9 tane 3, 4, 5, 6, 7,
7. Evet.
8, 9 tane kullanılıyor ve aşağı doğru 7 tane sıra olacak şekilde. Yani birinci sırada da 9
Evet, devam edelim. Evet, internete geçiyoruz çocuklar. <clears throat> Buradan da aşağı doğru çocuklar 7 sıra olacağı için 9 çarpı 7 diyoruz ve alanının 63 olduğunu buluyoruz. Pekala.
tane olacak. İkinci sırada da, üçüncü sırada da, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci sıralarda da 9'ar tane kare olacak.
O zaman ne yapıyoruz çocuklar? 7 çarpı 9'dan 63 diyoruz ve bu soruyu da geçiyoruz. Evet, üçüncü sorumuza bakalım.
Evet, şunu şöyle biraz kaydıralım. Diyor ki alanı 72 birim kare olan, alanı 72 birim kare olan dikdörtgenin her sırasında 8 birim kare olduğuna göre kaç sıra kare kullanmıştır? Bakın bu çocuklar tam tersi. Bir önce bir çarpma yapıyorduk, şimdi bölme yapacağız. O zaman 72'yi 8'e bölersek 72'nin içinde 8 kaç tane var? Şimdi 10 tane olsa 80. Bir tanesi çıkarttık. 9 tane 72 olur. Cevabımız A şıkkı olduğunu gördük.
Alanı 72 birim kare olan bir dikdörtgenin her sırasında 8 birim kare kullanıldığına göre kaç tane sıra
Evet, kaç tane sıra?
kare kullanıldığını bulmak için 72'yi 8'e böleriz. 72'de 8 9 kere var. 9 kere 8 72, demek ki 9 sıra kare kullanılmış. Yanıt A.
Evet, cevabımızın A olduğunu çocuklar buradan ne yapmış olduk? Görmüş olduk. Evet. Konuya dönelim. Şimdi şuradan bir tane de orta düzeydeki soruları çözdükten sonra dersimize kitabımızdan devam edelim. Aşağıdaki şekillerden hangisinin alanı en büyüktür? Çocuklar, alanı en büyük olabilmesi için birim kareleri sayacağız. Bunların her birine birim kare diyoruz. Sayalım. 1, 2, 3, 4, değil mi? Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 18, 19. A19 bu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. B'yi eledik. 3, 5, 5 de burası 10, 12. O zaman cevabımız A şıkkı olduğunu gördük çocuk.
Verilen şekillerin kaç tane birim kare kapladığını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19 birim kare alana sahip. Diğerini sayalım. 1, 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane birim kareye sahip alanı.
Evet.
C seçeneğinde verilen şeklin alanı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 birim kare. Demek ki A seçeneğinde verilen şeklin alanı en büyükmüş. Yanıt A.
Pekala. Öbürüne geçelim. Diyor ki, evet, bir duvar çocuklar aynı boydaki fayanslarla kaplanmıştır. Bu duvar yan yana 8'er tane olmak üzere 5 sıra fayansla tamamen kapatılmıştır. 8 kere 5 40. Buna göre kaç tane fayans kullanılmıştır? Çocuklar 8'lerle şöyle düşünün. 5 sırada aşağı doğru gidiyor. 8 tane 5. Cevabımız 40. C şıkkı oldu.
Bir duvar aynı boydaki fayanslarla kaplanmış. Kaplanırken yan yana 8 tane
Evet, ben bunu geçeyim çocuklar.
Kullanılmış 4, 5, 6, 7, 8 ve 5 sıra olacak şekilde.
5 sıra, 5 kere 8.
Yani şöyle ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra ve beşinci sıra. Burası komple bu şekilde kaplanmış. Peki kaç tane fayans kullanılmış olur? Her sırada 8 tane kullanıldığına göre 8'er ritmik sayma yapalım. 8, 8 daha 16, 8 daha 24, 8 daha 32, 8 daha 40 tane fayans kullanılmıştır. Bunu çarpma işlemiyle de bulabilirdik. Her sırada 8 tane olduğuna göre, 5 tane sıra olduğuna göre 5 kere 8, 40'tır. Yanıt C.
Evet. Çocuklar, yukarıdaki dikdörtgen yarım birim kareyle kaplanırsa kaç tane gerekir? Bakın çocuklar, bu da bir karenin tam yarısı köşegenden ayırmışlar. Şimdi ben şöyle yapsam, önce bunların birim karesini saysam ve her birim karede iki tane üçgenden, dik üçgenden oluştuğu için 2 ile çarpsam sonuca gitmiş olur mu? Olur. Bakın çocuklar, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bundan kaç sıra var? 3 tane. 6 kere 3, 18. Ha, bakın şıklarda 18 yok. O zaman bunların her biri, her birim kare 2 tane üçgenden olduğu için 18 çarpı 2, 36 olduğunu biliriz.
Bir tane birim kareyi kaplamak için burada verilen şekillerden iki tanesi gerekiyor. Bir tanesini böyle bu şekilde
Evet. İnternet demek ki yavaş bir problemdi.
kullanırız. Diğerini de üst tarafa, yani bir tane birim kareyi kaplamak için iki tane üçgen şekli kullanırız. Kaç tane birim karemiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 tane sıra olduğu için her sırada 6 tane olacağından 3 kere 6, 18 tane birim kare var. Her birim kareye 2 tane kullanacağımıza göre 18'de 2 ile çarpmamız gerekiyor. Ya da 18'de 18'i toplamamız gerekiyor. 2 kere 8 16, 16'nın 6'sı elde var 1. 2 kere 1 2, 1 de elde 3. Demek ki 36 tane üçgen gerekiyor. Yanıt B.
Evet. Yanıt B olduğu için buradaki anlatımımız bitiyor çocuklar. Şimdi ben yeniden başka bir kendi okul kitabımızın sayfasını açıyorum. Şimdi biz burada kalmıştık çocuklar, hatırlarsanız. Şimdi o zaman biz şöyle kendimizi normal yerimize alalım. Şunu şuraya aldık mı devam ediyoruz. Pekala. Biraz da büyütelim. Şimdi Biz bu sabah burada kalmıştık. Şimdi burada yeniden alandan bahsedeceğiz. Biraz önce okulistik internet sağlayıcısından da çocuklar sayfasından da öğrendik alanın ne olduğunu. Şimdi diyor ki Kerem dikdörtgen şeklindeki mantar panonun, yani şu görmüş olduğunuz çocuklar panonun, evet şuradan elimize kalemimizi alalım. Yani şu panoyu çocuklar, panonun alanını 8 dosya kağıdı, şu ortada duran dosya kağıdının şunun içinin, yani şuraların içinin tamamının 8 tane şundan olduğunu tahmin ediyor. Mantar panonun alanını dosya kağıdıyla tek tek kaplayarak sayıyor. Yaptığı tahmini kontrol ediyor ve inceliyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, çocuklar 6, 7, 8, 9, 10. Bunu da alt tarafta burası oldu. Şimdi kaç tane kağıt etti? 10 tane. Kaç tahmin etmişti? 8. O zaman ne oldu? Tahmini gerçeğinden 2 eksik çıktı. Gördünüz mü? Kerem mantar panoyu 2 sıra ve her sırada 5 tane olacak şekilde kapladı ve mantar panonun alanının 10 dosya kağıdı olduğunu gördü. Kerem'in yaptığı tahmin sayım sonucuna evet yakındır. Ama biz bunu matematiksel olarak nasıl ifade ediyoruz? Kerem'in tahmini gerçek sonuçtan 2 eksiktir diyoruz. Evet, 8'i de 10'a yuvarlarız zaten. Doğru diyoruz. Şimdi bu anlattığımız sabahki biraz önceki üniteyle ilgili konuları dikkatle dinleyelim. Şimdi bunu artık problem haline getirip soruları çözelim. Aşağıdaki modellenen renkli kartonlar boşluk kalmayacak biçimde. Çok alanda çok önemli. Boşluk kalmayacak biçimde kare şeklindeki iki el işi kağıdı ile kaplanacaktır. Her bir karton için kaç tane el işi kağıdını gerektiğini bulalım. Bakın çocuklar. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5. Peki burada kaç sıra var? Şimdi burası 5. 5 sıra. Peki 5'li kaç tane sıra var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 5 ne olacak cevabımız? 25 tane olması gerekir. Anladık mı? İsterseniz 5, 10, 15, 20, 25 diye şey yaparsın. Ama sen bakın üst 5, bu kenar 5. 5 tane birim kare. Burası da 5 tane. 5 kere 5, 25. Buradan da buluruz. Bakın burası çocuklar üstte 4 birim kare. Burası da çocuklar 6 birim kare. Bakın 6 tane 4. 6 tane 4 ne yapar çocuklar? 24 birim kare olduğunu buluruz. Kısa yoldan yapıyorum. Tek tek sayabilirsiniz çocuklar. 1, 2, 3, 4. 4 de burası 8, 12, 16, 20, 24 olduğunda buradan bulabilirsiniz. Peki aşağıdaki masaların kaç tane peçeteyle kaplandığını sayarak bulun ve masaların alanlarını karşılaştıralım. Şöyle bir bakıyorum çocuklar, buranın alanı daha büyük diyorum. Bakalım. Şimdi çocuklar burada 1, 2, 3, 4, 5. Her sırada 5 tane var. Peki bu sıradan kaç tane var?
1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 5. Çocuklar burada 25 tane ne yapılmış? Peçeteyle kaplanmış. Burası 25. Peki buna bakalım. Sebep çocuklar burası 5. Evet gördüğünüz gibi. Evet burası da 5. 5 kere 5 25 olduğunu gördük. Sıra geldik bu masaya. Peki bunun her sırasında kaç tane var? Önce bunu bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha, her sırada 8 tane var. Peki bundan kaç sıra var? 1, 2, 3, 4, 5. Ha, 5 sıra var. 8 kere 5, 40. Gördünüz mü çocuklar? 48'den daha büyüktür. Ve o zaman sağdaki masamızın alanı sol tarafındakinden daha büyüktür diyoruz. Pekala. Şimdi çocuklar evde de bulduğunuz herhangi bir kağıtla veya başka bir alanla ölçümler yapıp tahminlerinizi karşılaştırabilirsiniz. Neden alanı böyle anlatmış çocuklar? Bunu gelecek sene alan konusunu anlatırken göreceğiz. Yani aslında size şöyle kısaca bahsedeyim. Neden kısa kenarla uzun kenar veya iki kenarı çarpıyoruz? Çünkü çarpmada çocuklar biz tek tek bunu saymaya gerek yok ki. Kısa kenarın kaç sıra olduğunu ve bunun her sırada kaç tane olduğunu bildiğimiz için ne yapıyoruz? Kısa yoldan çarparaktan iki kenarın çarpımı bize oran alanını verdiğini biliyoruz. Evet, bu konuyla da ilgili çocuklar alan konumuzu bitirdik. Alan konumuzu bitirdiğimiz için de artık matematikle ilgili benim vereceğim alan problemlerini çözebilirsiniz. Yarın yeniden görüşmek üzere.